Selam herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir trailer videosuyla karşınızdayım. Bugün benim en çok beklediğim ki Mortal Kombat 11'de main'im olan, aynı zamanda profil fotoğrafının yarısı Noob Saibot bu oyuna DLC olarak gelebilecek ve beni en mutlu edebilecek karakterin gameplay trailerına çok merak ediyorum. Noob'u çok bekliyordum. Yani Kitana'ya kadar seviyorum. Eğer beni sadece Kitana ile tanıyan arkadaşlar varsa Noob'u çok seviyorum. Biraz da geç başlatıyorum şu an, yani çıktığından bir 10 dakika sonra birkaç sorunla karşılaştım. Bekleyemeyeceğim daha fazla. Hadi başlayalım.
Are you ready?
Sub-Zero.
I hope you are fond of chaos.
Tek başına bir ha. Burada karşı koyamayacağını düşünüyorum.
Do not try to make sense of it.
Bunlar yardıma gelenler.
Anything is possible in Havik's domain.
Cyrax, Sector, Tanya'ya bak.
Allow the Brotherhood of Chaos to help you on your way. Those who oppose anarchy, who revere order, will be eliminated.
You sound like Bi-Han.
Embrace chaos.
Let's go. Oo. Üstünde bir şey.
Havik filled my mind with his chaos. I have learned his thoughts, learned his combat.
Noob Saibot çok hızlı bu arada. O throw animasyonu ne?
This is what you are meant to do.
I am not allowed to desire a different future.
Your desires are not at issue. It is your methods for achieving them.
Döv lan döv. Oy oy oy. Portal, let's go. Oy. Teleport. What the fuck? Up shadow. Nasıl dive kick gibi olan.
Havik's will will not be done.
Devam da edebiliyor.
The blood spilled today will be yours.
Orada bir shot. Ne? Tutuyor. Noob'un komboları. Aha. Çok güzel.
Your new attire suits you. It is as black as your heart.
Watch and learn, Kuai Liang.
Abi tuğlu bitmiyor. Yap lan fatality'yi.
Finish him.
Noob'u timsah mı yaptınız? Noob'un tool'u bitmiyor bu arada. Yani bir de şimdi hareketlerine, move'larına tek tek bakarak, çünkü yani Noob'u biraz daha detaylı olabilir diğer karakterlere göre.
Are you ready?
Çünkü Noob dediğim gibi hem çok sevdiğim hem de bence bu paketin en çok beklenen, yani Sektor'la Cyrax de çok popüler karakter ama birazcık ön yargı var biliyorsun Sektör Cyrax'ın. Noob ki sona saklamalarından belli en çok beklenen karakteri. Burada son trailer'da şu olmuştu, sektörün trailer'ında Bihan Havik'in arkasına atlamıştı ve gitmişti. Ben bu arada buraları görmemiştim. Oy, buralar da doluymuş.
I hope you are
Havik bayağı insana sahip. Bunlar normal NPC galiba.
chaos.
Bihan'ı yakalayacak, Bihan'ı noob'laştıracak vesaire.
Do not try to make sense of it.
Biraz daha dövüşlere geçmek.
Anything is possible in Havik's domain.
Allow the Brotherhood of Chaos to help us.
Brotherhood of Chaos diyor. Normalde Noob'un orijini Brotherhood of Shadow'du. Burada backline, yani story'yi değiştirdikleri için hikayesini, burada sözleri de değişiyor. Normalde Quan Chi'nin yarattığı bir şeydi. Burada sanıyorum Havik bir dönüşüm, artık ne yapacak bilmiyorum. Chaos büyüsü müdür nedir ki renklerinden belli oluyor. Aslında Noob'un renkleri siyah mordu. Burada siyah yeşil oldu. Chaos'tan dolayı. Şimdi düz rengi bu. Burada projectile atıyor ve bunun bir anlamı var. Bence bunun bir anlamı. Ha, devam etti ve gitti.
Havik filled my mind with his chaos.
Ben Havik zihnimi doldurdu.
I have learned his thoughts, learned his combat.
İnanılmaz bir throw animasyonu bu arada. Çok uzun ama
This is what you are meant to
Just with his
şurada yaptığı komboya bir daha bakacağım.
You sound like Bi-Han.
Embrace chaos.
Acaba burada devam etmesini mi sağlıyor kalkınca?
Filled my mind with his chaos.
Olabilir. Bu arada o sondaki slide mı?
Havik filled my mind with his chaos.
Slide. What the fuck? O ne? Bir dakika.
Learned his with his chaos.
Bu ne? Sondaki.
I have learned his thoughts, learned his combat.
O poke değil. O bir buton. Ya da sonu ringin.
This is what you are meant to do.
I am not allowed to desire a different future.
Your desires are not at issue. It is your methods for achieving them.
Pop-up da veriyor. Shadow bayağı Oy, bu string'i çok iyi. Portal direkt alıyor. Noob Saibot çok mobil yapmışlar. Ve genelde Zoner alan korur. Noob Saibot çok mobil olmuş bu oyunda. Şöyle Liu Kang'le dövüştüğü kısımlara bir daha bakalım. Hop, teleportla yakalıyor. Bu string'i ana string'i olacak muhtemelen. Yani çok 2-1-2 gibi duruyor. Ya da 2-2-1 gibi bir string bu. Bakın. Teleportu aldı. Teleportu enhanced mi atıyor? Aynen, enhanced atıyor. Bir daha sekiyor, bir daha. Harika.
Havik's will will not be done.
O Up Shadow into Mavado. Mavado bence iyi bir cameo'su olacak bu arada. Ve string overhead'i var. Bu sanıyorum overhead bir string. Aynen. Tanya'nın kostümü çok güzel olmuş. Burada bir daha mı enhanced atıyor Shadow'u? Atıyor projectile'ı. Attı. Şurada bir daha enhanced. Bu back four'u zaten geri dördü. Bu arada Tanya'nın armor move'unu blokladığınızda artık tek de gidiyor. Gördüğünüz gibi çift vurmuyor ve bitiyor. Let's go. Harika Fatal Blow bu arada. Harika Fatal Blow.
Your new attire suits you. It is as black as your heart.
Dediğim gibi hikaye kısmını atlayacağım. Bir de Scorpion dövdüğü kısmına bakalım. Low string'i devam ediyor. Abi inanılmaz. Bu arada Fatality'si de harika. Ama ben şey yapıyor olabilirim. Abi abarttın diyebilirsiniz ama ben Noob'a çok çok seviyorum. Ama bence oyundaki gelen abi şuna baksana. Mortal Kombat 11 oynadıysanız burada durduracağım. Mortal Kombat 11 oynadıysanız oradaki fatality'sinde böyle Shadow'u içine doğru atıp böyle ayırıyordu ve bir ses geliyordu. Aynı ses burada da var. Çok benzeri şurada. Evet, özür dilerim. Aynen, burada bir boğaz sesi var.
24 Eylül çabuk gel. Çok heyecanlıyım ya. Bakın Noob maskem de burada duruyor. Crocodile sen burada dur. Timsahla duralım. Ben çok beğendim. Tam bana hitap eden bir char olmuş gibi ve setup'ları da var. Projectile setup'ı var. Harika duruyor. Yani şu an oynamamak zor tutuyorum. Tabii ben hikayeyle başlayacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Hikayeyi bir aradan çıkarım ilk gün. Daha sonrasında gameplaylere devam ederiz. Her karaktere bakarız önce ama benim sezonda ağırlığım öncelikle Noob Saibot, daha sonra Sektor olacak. Special'larını beğendim. Çok kullanışlı duruyor. Stringlerine, yani hareketli move'larına <clears throat> bazıları oyun içinde çok kullanılmıyor. Mesela bir tane tekme vuruyordu peş peşe. Çok olacağını düşünmüyorum ama overhead'i var. Low'u var string içinde belli. Special'ları çok güzel duruyor ve birden fazla cameo ile göstermeleri çok güzel. Yani bunu yapıyorlar ama ben Mavado ile uyabileceğini düşünüyorum şu an çünkü havada çok kalıyor. Mavado çok işimize yarayabilir. Noob oynayanlar tabii şu an sadece gördüğünüz. Özellikle Kombat Kast'i görürüz. Umarım bu hafta olur. Kombat Kast'i gördüğümüzde daha net şeyler söyleyeceğiz. Ben bayıldım. Sizlerin de görüşünü çok merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.